Merhaba, çocuğunuzun olumlu davranışları geliştirmesini ve benimsemesini istiyorsunuz. Bunun için size yardımcı olabilecek bazı yöntemler var. Bu videomuzda da iki tane anahtar yöntemi örneklerle birlikte konuşacağız. Birincisi, tutarlı olmayı becerebiliyor muyuz? İkincisi ise takdir etmek. Çocukları gerçekten doğru takdir ediyor muyuz yoksa kendimizi mi tekrar ediyoruz? Bunlar sık konuşulan konular olsa da bazen en iyi bildiğimizi sandığımız şeyleri bir daha gözden geçirmekte fayda var. Çocuğunuzun gösterdiği veya geliştirecek olduğu olumlu davranışları benimsetmek istiyorsunuz. O zaman ilk nokta, anne baba olarak birbirinizle tutarlı davranın. Çocuklar anne baba arasındaki tutarsızlığı çok çabuk anlarlar ve annenin izin vereceğini düşündükleri şeyleri anneye, babanın izin vereceğini düşündükleri şeyleri ise babalarına sorarak kendilerince bir çözüm bulurlar. Oysa evde kuralların uygulanamamasının en önemli nedenlerinden biri ailenin kuralları uygularken tutarsız davranması. Çocuğun yaptığı bir davranış anne babadan biri tarafından hoş görülüyor, diğeri tarafından kabul edilmiyorsa çocuk bu hareketi annemin yanında rahatlıkla yapabilirim ama babamın yanında yapmamalıyım diye düşünebilir. Bazı durumlarda anne babalar arasında da farklı görüşler olabilir. Birisinin onayladığı bir davranışı diğeri onaylamayabilir. Anne baba arasında tutarlılık sağlanamayabilir. Böyle zamanlarda anne ve babanın birbiriyle tartışarak, konuşarak çocuğun ilgili davranışı üzerinde önce kendi aralarında bir uzlaşmaya varmaları ve ardından çocuğa karşı tutarlı davranmaları çok önemli. Zaman zaman anne babalar cinsiyete bağlı tutarsız davranışlar da gösterebilirler. Anne ya da babadan biri kız ve oğlan çocuklarına farklı davranıyor olabilir. Örneğin oğullarına sık sık sen okuyup baban, deden, amcan gibi büyük adam olacaksın derken kızlarına sen de büyüyünce çok iyi bir anne olacaksın derse aile içinde cinsiyetlerinden dolayı çocuklara ayrımcılık yapmış olurlar. Oysa kız ve oğlan çocuklarına eşit bir şekilde davranmaları ve kendilerine özgü becerileri olan bireyler olarak saygı göstermeleri çok değerlidir. Tutarlı davranmayı sadece anne baba üzerinden konuşmak bazen yetersiz kalabilir. Evde anneanne, babaanne ve dedeler de yaşadığında aynı tutarlılığı onlarla birlikte sağlamak da gerekir. Şimdi çocuklarda görmek istediğiniz olumlu davranışları onlara benimsetmede uygulayabileceğiniz bir başka yöntem olan takdir etme hakkında konuşalım. Çocuğun olumlu davranışlarını takdir etmek hem çocuğu mutlu eder hem de bu olumlu davranışlarının tekrarlanmasını sağlar. Zaman zaman anne babalar çocuklarının uyduğu kurallara, yaptığı olumlu şeylere değil, çiğnediği kurallara ve yapmadıklarına dikkat ederler. Aslında çocukları eleştirmek yerine onların olumlu yönlerine ve davranışlarına daha çok dikkat edip onları takdir etmek en etkili yöntem. Örneğin yemeğini yine bitirmemişsin yerine yemeğinin yarısından fazlasını bitirmişsin diyebilirsiniz. En çok önem verdiği ve sevdiği kişiler olan anne ve babasının başarısını fark etmesi çocuğa ayrı bir mutluluk verir. Peki çocuğunuzu takdir ederken nelere dikkat edebilirsiniz?
Aslında siz takdir edilirken neler beklediğinizi düşünürseniz bu sorunun cevabını daha kolay bulabilirsiniz. Çocuğunuzun hangi davranışının olumlu olduğunu açıkça belirtin. Çocuğunuz pazarda hep elinizi tutmuş ve sizin yanınızdan ayrılmamışsa sadece aferin demek yerine pazarda elimi bırakmayıp yanımdan ayrılmadığın için teşekkür ederim. Ben de senin peşinden koşmak zorunda kalmadım diyebilirsiniz. Böylece çocuğunuz hangi davranışını takdir ettiğinizi bilebilir. Takdiri abartmayın. Sen dünyanın en akıllı çocuğusun, en güzel sensin, sen çok güçlüsün gibi abartılı ve gerçekçi olmayan takdirler çocuğunuzun kendisiyle ilgili yüksek beklentiler oluşturmasına neden olabilir. Bu beklentiler gerçekleşmediğinde de hayal kırıklığı yaşayabilir, kendini başarısız hissedebilir. Gerçek hayat böyle değil çünkü, değil mi? Önemli olan çocuğunuzu övmek değil, yaptığı davranışı takdir etmek. Yani takdir kişiliğine yönelik değil, çabasına ve davranışına yönelik olmalı. Sen çok akıllı bir çocuksun, çok iyi bir çocuksun yerine bugün ben sana hatırlatmadan sen kendi kendine dişlerini fırçaladın, çok mutlu oldum diyebilirsiniz. Çocuğunuz güzel bir şey yaptığında beklemeyin. O anda takdir edin. Çocuk da yetişkin de iyi yaptığı bir şeyin hemen ardından övgü almak, takdir edilmek ister. Sizin istediğiniz kadar iyi olmasa bile çocuğunuzun çabasını o anda takdir etmeniz ve takdir ederken samimi olmanız önemli. Örneğin çocuğunuz çoraplarını kendi başına giymiş olabilir. Çorabını kendi başına ne kadar güzel giymişsin diye onu takdir edebilirsiniz. Sizin giydirdiğiniz kadar düzgün olmasa bile onun yapabildiğiyle yetinmelisiniz. Takdir ettikten sonra çocuğun çorabını düzeltmek takdirinizin samimi olmadığı mesajını verebilir. Aman dikkat! Maddi değil, manevi ödül verin. Her yemekten sonra çikolata veya bir oyuncak vermek gibi maddi ödüller çocuğunuzun her yaptığı olumlu davranışın sonucunda maddi bir beklenti içine girmesine neden olabilir. Peki o zaman ne yapalım? Manevi ödüller nelerdir diyebilirsiniz. Çocuğunuzla sevdiği şeyleri yapmak, sözle takdir etmek, gülmek, dokunmak, sarılmak, birlikte oyun oynamak, parka gitmek, birlikte yemek yapmak, ona özel zaman ayırmak gibi maddi değeri olmayan teşvikler maddi ödüllerden çok daha etkilidir. Çocuğunuzu takdir ederken kendi duygularınızla paylaşın. Örneğin yemeğini tabağında bırakmadan bitirdin, çok hoşuma gitti. Ben hatırlatmadan pijamalarını giymişsin, çok sevindim, ne güzel gibi. Ancak duyguları ifade ederken samimi ve içten olmak takdirin inandırıcılığı için çok önemli. Çok sevindiğinizi ifadesiz bir yüzle söylerseniz hiçbir etkisi olmaz. Çocuğumu takdir ettiğimde şımarır mı? Ne sıklıkla takdir etmem gerekir? Çocuklarınızın doğru davranışı yaptığını yakaladığınız zamanlarda takdir etmeniz onların bu davranışı tekrar etmesini sağlar. Çocukların doğru ve istenilen davranışlarına dikkat edip onları bu davranışlarından dolayı sık sık takdir etmek, istenmeyen davranışlarını düzeltmek kadar önemli.
Anne baba olarak birbirinizi de, evde yaşayan diğerleri de varsa onları da takdir etmeyi unutmayın. Çocuğunuz sizin de birbirinizi takdir ettiğinizi gördüğünde sizden gelecek takdiri kabul etmesi ve benimsemesi daha kolay olur. Hem de kendinizi daha iyi hissedersiniz. Çocuğunuzda olumlu davranışları geliştirmenin 3 anahtar yöntemi daha var. Kural koyarken ve sınırları belirlerken nelere dikkat etmelisiniz? Zorlayıcı davranışının öncesinde ne kadar ortamı ona göre hazırlıyor veya önleyici açıklamalar yapıyorsunuz? Çocuğunuzda olumlu davranışları geliştirmenin diğer yöntemlerini konuştuğumuz diğer videolara da göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.